Herkese merhaba arkadaşlar, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce Luna hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim dostlarım. Şimdi arkadaşlar gün içerisinde sizlere Luna hakkında çok değerli bilgiler veriyorum. Çok değerli videolar hazırlıyorum. Bu emeğimin karşılığı olarak sizden sadece bir abone, bir like istiyorum. Ayrıca bana destek olmak isteyen abilerim, ablalarım, kardeşlerim katıl butonundan bana katılarak bana destek olabilirler. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar videonun başlığında küçük resminde de gördüğünüz gibi Luna 1 dolar olur mu sorusunu bugün sizlerle birlikte konuşacağız. Şimdi dostlarım hala bazı yatırımcılar, bazı analizciler Luna'nın 1 dolar olacağı yönünde söylemlerde bulunuyorlar. Ben yani Luna'nın 1 dolar olacağı yönündeki düşüncem açıkçası imkansıza yakın. Çünkü evet Luna 100 dolarlardaydı. 100 dolarlardan bu seviyelere düştü. Ortada tamamen bir operasyon var arkadaşlar. Yani sizin, benim, Lunacıların paralarının üstüne çökme durumu var. Bu söyleyeceğim belki bazı arkadaşlarımızın, izleyen bazı arkadaşlarımızın hoşuna gitmeyebilir ama gerçekten de bu durumu görmeseniz bile koklayarak bile anlayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü 100 dolarlardaki bir coin, ya düşünsenize 100 dolarlardayken buna milyarlarca lira para basan adamların şu andaki hallerini düşünsenize be. Yani çok içler acısı değil mi sizce de? Hani bunu ne yapacaklar? Yani her Luna yatırımcıları elini vicdanına, pardon Luna yöneticileri elini vicdanına koyup ya kusura bakmayın işte siz yatırım yaptınız vesaire, alın bu sizin paranız gibisinden tekrar mı yükseltecekler? Şimdi bu tamamen halk ağzıyla bir düşünce tarzı. Şimdi Terra Luna'nın CoinMarketCap değerlerine baktığımızda arkadaşlar yine burada toplam arzın 7 trilyona yakın olduğunu görüyoruz. Bu zaten bize Luna'nın 1 dolar olmayacağının görsel bir kanıtı arkadaşlar. Şurada görüldüğü gibi 7 trilyon arz. Bu arz yakımı yapılmazsa Luna'nın değeri yükselmeyecek. Ayrıyeten Luna bildiğiniz üzere blockchain'ini değiştirip Luna Classic yani Luna C adında farklı bir blockchain'e geçeceğini duyurdu. Yani bu ne demek oluyor? Bizim gemimiz battı. Bizim gemimiz yeterince su aldı. İçindeki yani içindekiler yani biz yani siz yatırımcılarla birlikte biz burada batıyoruz. En kötü ne yapalım? Biz bu yatırımcıları kaybetmeyelim. Hop bunlarla birlikte öbür gemiye geçelim. Yani öbür gemide ben yönetici olarak yanımda da 3 tane yardımcım olarak kalmak yerine ben bu geminin içindeki batarken benim yanımda kalanları alayım, farklı bir gemiye geçim kafasında bir düşünceyle yaklaştılar. Şimdi bu düşünceyle yaklaştılar ama geminin su almasındaki en büyük sebep zaten kendileri arkadaşlar. Şimdi siz bunlara güvenip de nasıl tekrardan başka bir gemiye geçebilirsiniz ya? Yani kısacası <clears throat> Luna 1 dolar olmayacak. Ben buna imkan vermiyorum arkadaşlar. Ha inşallah olur. İnşallah yanılırım ama 1 dolar olması birazcık imkansız görünüyor dostlarım. Bugüne kadar bunca video, bunca içerik ürettim sizlere. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce anladığım, bildiğim analizlerim doğrultusunda her şeyi paylaştım ama Luna'nın 1 dolar olacağı yönünde hiç umudum yok. Şimdi burada geldiğimizde volüm yani hacim. Hacme baktığımızda %53'lük bir düşüş görüyoruz hacminde Luna'nın 24 saatte. Rankını 213'lere, çıktığını, market fiyatının da %11 düştüğünü görüyoruz dostlarım. Yani bu gidişatla zaten ortada bu kadar çalkantılı haber dönüyorken, bu kadar Luna tarafından açıklama geliyorken, başka bir blockchain'e geçmeyi düşünülüyorken, bunun hakkında oylamalar varken, Luna yöneticilerine Güney Kore'de davalar açılıyorken, ortada bu kadar kargaşa varken biz de oturup Luna'nın 1 dolar olmasını beklememeliyiz. Bu tamamen benim şahsi görüşüm. Yani arkadaşlar kısacası yine söylüyorum, ince bir ipin üstündeyiz, bulanık bir suyun içerisindeyiz. Bu saatten sonra alacağımız, satacağımız hamlelere çok dikkat etmeliyiz. Tamamen karından da riskinden de siz sorumlusunuz. Bu video bir yatırım videosu değildir arkadaşlar. Umarım dediğim gibi güzel şeyler olur. Hepimizin canı yandı, dili yandı. Umarım bir daha bu tarz şeyler olmaz. Kaybettiklerimiz yerine katarlar. Bize geri paramızı iade ederler ya da paramızın bir kısmını yeni çıkacak olan coin'le verirler. Umarım bunlar olur dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.